Esselamu Aleyküm Fatih Ortaokulu'nun 5. sınıfları. Selam kelamdan önceydi, öyle değil mi arkadaşlar? <clears throat> Yaklaşık 3 hafta kadar sonra bu sefer sizlere evimden bir ders işlemek istedim. Aslında bunun için çeşitli çalışmalarım oldu ve pazartesi günü okula gittim. Fakat dosya o kadar büyüktü ki diyelim. Yani bazı teknik sebeplerden dolayı bunu sizlere yükleyip paylaşmak kısmet olmadı. Ben de bu sefer şansımı evde denemek istedim. Bu esnada sizler arkadaşlar videoyu burada durdurup din kültürü ve ahlak bilgisi kitaplarınızı elinize alırsanız sevinirim. Sayfa 95'te kalmıştık diye hatırlıyorum arkadaşlar. Hz. Muhammed'in aile içi eğitim ve dayanışma bakımından örnek davranışları. Fakat bunun öncesinde arkadaşlar acaba Hz. Peygamber döneminde herhangi bir salgın hastalıkla karşılaşılmış mıdır? Hz. Peygamber'in bununla ilgili söylemiş olduğu sözler var mıdır diye kaynaklarımıza baktığımızda Hz. Peygamber şöyle söylüyor. Biliyorsunuz tarihin çeşitli dönemlerinde insanlar salgın hastalıklarla savaşmak zorunda kalmışlardır. Ve nitekim zaman zaman Hz. Peygamber'in döneminde de insanlar salgın hastalıklarla yüzleşmek zorunda kalmışlardır. Hz. Peygamber bu konuyla ilgili şöyle söylüyor arkadaşlar. Eğer bir yerde salgın bir hastalığın baş gösterdiğini duyarsanız kesinlikle bulunduğunuz yerlerden dışarı çıkmayın, yani seyahat etmeyin diyor. Yine eğer sizin bulunduğunuz bölgede salgın hastalık baş gösterdiyse oradan ayrılmayın diyerek aslında karantinanın önemine dikkat çekiyor arkadaşlar. Bizler de bu yüzden hayat eve sığar diyoruz ve kesinlikle evlerimizden çıkmıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sizin Facebook'ta paylaşmış olduğunuz videoları takip ettiğimi söylüyorum ve bunları kesinlikle çok beğeniyorum. Bunların devamının gelmesini diliyorum. Hatta 30 Mart 5 Nisan arası Kütüphaneler Haftası. Bununla ilgili sizler de okumuş olduğunuz kitaplarla beraber çekmiş olduğunuz fotoğrafları yine WhatsApp gruplarımızdan bizlerle paylaşabilirsiniz. <clears throat> Sanırım kitaplarımızı aldık ve 95. sayfayı açtık. Davranışları. Öncelikle dördüncü ünitemizin adını söyleyelim. Dördüncü ünite Hz. Muhammed'in aile hayatıydı ve biz sayfa 95'e gelene kadar Hz. Muhammed'in Hz. Hatice ile yapmış olduğu evliliğini, bir baba olarak Hz. Muhammed nasıldı, bir dede olarak Hz. Muhammed nasıldı, bunları konuşmuştuk. Hatta sizler de kendi büyüklerinizle olan diyaloglarınızdan en son dersimizde örnek vermiştiniz. Zaten 2 haftadır EBA'dan, din kültürü öğretmeninizden bu üniteyi dinliyorsunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve günlerden çarşamba, yine bugün EBA'da din kültürü dersiniz var. Oradan da yine bu videodan da yararlanarak arkadaşlar Üzerine sizden gönderdiğim, EBA'dan gönderdiğim soruları çözmenizi rica ediyorum. Bakalım Hz. Muhammed bu sefer aile hayatıydı. Aile içi eğitim ve dayanışma bakımından nasıl örnek davranışlar sergilemiş? Tabii dikkat ederseniz arkadaşlar aile içi eğitim diyor burada. Öğretim değil eğitime dikkatlerimizi çekiyor. Her şeyden evvel ilim tahsil etmekle ilgili Hazreti Peygamber'in pek çok sözü vardır. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi şöyle der ya ilim öğrenen ya ilim öğreten ya ilim talep edenleri seven ve bunlara tabi olanlardan ol. Ama bir beşincisi olma, yoksa helak olursun. İlim öğrenen ya da öğreten ya da ilim tahsil edenleri seven ve bunlara tabi olanlardan ol. Ama bir beşincisi olma, helak olursun. Baktığımızda evet biz bu kısımda ilim kesinlikle severek öğrenenlerden olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Hz. Peygamber biliyorsunuz kendi evinin yanında hemen bugün işte Mescid-i Nebevi dediğimiz ve Medine'de bulunan arkadaşlar onun kabrinin bulunduğu mekan eviydi. Ve orada bir tarafta mescid ve diğer bir tarafta Ashab-ı Suffa vardı. Ashab-ı Suffa ilim tahsil edilen yerdi. Yani işte Hazreti okuma yazma öğrendikleri, Hazreti Peygamber'in ağzından çıkan sözleri ki bunlara hadis-i şerif diyoruz, ezberledikleri, yeni bir dil öğrendikleri hatta bir mekanda arkadaşlar. Hazreti Peygamber bir gün Ashab-ı Suffa'ya giriyor ve bir tarafta bir grubun Kur'an-ı Kerim okuduğunu, diğer tarafta başka bir grubun ilim tahsil ettiğini, yani ilim ile okuma yazma ile meşgul olduğunu görüyor ve bunlardan ilim tahsil edenlerin yanına oturmayı tercih ediyor. Kendisine neden bu şekilde yaptığı sorulduğunda, yani neden o tarafa oturmayı tercih ettiği sorulduğunda arkadaşlar ilim bahçelerinin cennet köşelerinden bir köşe olduğunu söylüyor. Bu yüzden de arkadaşlar eğitim ailede başlar. Her birimiz ailemizi yansıtan birer aynayız ve sanırım değiştirmek istediğimiz bir alışkanlığımız varsa ve bu aileden geliyorsa değiştirilmesi en zor olan alışkanlıklardır arkadaşlar. Ailemizden getirmiş olduğumuz alışkanlıklar. Bu yüzden de Hazreti Peygamber de aile içerisinde eğitime çok önem vermişti. Önce işte eşlerinden ve çocuklarından başlayarak halka genişliyor. Bu eğitim dairesinin içerisinde Ashab-ı Suffa'da eğitim görenleri ve ne diyelim aslında alıcıları, amiyane bir tabir olmazsa açık olan herkesi bu halkanın içerisine dahil etmişti arkadaşlar.
Çünkü biz bundan bir önceki ünitede hatırlayalım, mahremiyet kavramını öğrenmiştik. Hz. Peygamber'in evinde nasıl davrandığını ancak onların yine eşlerinden öğrenebiliriz. Öyle değil mi? Bununla ilgili aslında en çok hadis rivayet eden kişilerden bir tanesi eşi Hazreti Ayşe'dir ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem aile içi hayatına dair pek çok bizlere hadisi şerif ulaştırmıştır arkadaşlar. Ve burada başlıklarımız zaten kısa kısa. 96. sayfada arkadaşlar hemen konuyla ilgili bir etkinlik var. Cahiliye dönemindeki cahiliye dönemini sizlerle konuşmuştuk. Kız çocuklarına eğitim verilmiyordu. Peygamberimiz kız erkek ayrımı yapmadan tüm çocuklara iyi eğitim vermenin önemi üzerinde durmuştur. Peygamberimizin bu konuda hangi faaliyetlerde bulunduğunu araştıralım diyor. Sizler de buradaki etkinliği dilerseniz, bu bir zorunluluk değil, eğer keyif alarak yapacaksanız yapmalarınızı rica ediyorum. Yine etkinliklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde sayfa 97'de bu sefer hatta bunu hemen elinize bir kalem alıp yapmanızı, videoyu dinlerken yapmanızı rica ediyorum. Hz. Muhammed'in ailesine karşı örnek davranışlarını aşağıdaki kutucuklara yazalım diyor ve sizlere burada bir örnek vermiş. Örneğin Hz. Muhammed'in örnek davranışları ailesiyle şakalaşırdı. Sizler de hemen diğer kutucukları şu anda doldurdunuz. Hatta <laughs> benim kitabımda doldurulmuş bir vaziyette doldurduğunuzu düşünüyorum. Yani Hz. Muhammed ailesinin içerisinde daha önce konuştuklarımızdan yola çıkarak <clears throat> ne gibi örnek davranışlar sergilemişti? Önce kendisi İslam peygamberi olduğu halde mütevazi bir yaşantı sürdüğünü daha evvel konuşmuştuk. Bir diğer konu başlığımız sayfa 97. Dedik ya zaten her birine birer sayfa ayrılmış arkadaşlar. Oldukça kısa kısa ben de anlatıp geçiyorum. Hz. Muhammed'in israf ve gösterişten kaçınma bakımından örnek davranışları yine ailesinin içerisinde. Şöyle sayfa 97. İsraf ve gösterişten kaçınma bakımından örnek davranışları demiş ve sayfanın hemen altında Araf suresinin 31. ayetine yer verildiğini görüyorum. Aslında dilimize neredeyse atasözü gibi geçmiş olan bir ayeti kerime var burada. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Evet, yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Tabi israf dediğimizde aklımıza her ne kadar <clears throat> yeme içme hususunda yapılan israf gelse de arkadaşlar, ki israfların en büyüğü gerçekten de yemek hususunda yapılan israftır. Sadece israf dediğimizde bunu işte yemeğimizi Çöpe atmak olarak düşünmememiz lazım. Ne anlamda olabilir? Mesela insanın gerekmediği yerde konuşması, hatta boş konuşması bile söz israfı olarak sayılabilir. İşte ihtiyacından fazla kıyafet biriktirmesi, bunları bir ihtiyaç sahibiyle paylaşmak varken elinde tutması. Bunların hepsi birer israftır arkadaşlar. Bu yüzden Hazreti Peygamber bu anlamda da örnek olmuştur. Ailesinin içerisinde örnek davranışlar sergilemiştir. Her şeyden evvel yerine göre giyinerek arkadaşlar bizim de yerine göre giyinmemizi tavsiye etmiştir. Çünkü asıl olan işte gösterişten uzak, <clears throat> şatafata yani başkalarını alamayanları özendirecek şekilde giyinmekten uzak durmaktır. Asıl olan budur. Hatırlayalım arkadaşlar, 3. ünitemizde öğrenmiş olduğumuz, hayatını öğrenmiş olduğumuz Lokman Hekim'i hemen açıyorum buradan sayfa 76'yı. Bu konuyla ilgili, yani gösterişten uzak durmakla ilgili bize güzel öğütleri vardı. Lokman suresi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in 31. suresiydi. <clears throat> Ve şöyle diyordu orada Lokman Hekim diye bilinen Lokman Aleyhisselam oğluna öğütleri arasında: gurura kapılarak insanlara tepeden bakma, ortalıkta çalım satarak yürüme. Unutma ki Allah gurura kapılıp kendini beğenenleri sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol ve konuşurken sesini yükseltme. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 37. ayetinde Allah Teala da şöyle buyurmaktadır. Unutma diyor insanoğluna, ne kadar bassan arzı cidden yaramazsın ve boyca da asla dağlara ulaşamazsın. Dolayısıyla insanlar içerisinde yerini bilmelisin. Hani daha evvel duydunuz mu bilmiyorum, böyle nasıl diyelim, küçük dağları ben yaratmışçasına derler Türkçemizde. Küçük dağları ben yaratmışçasına yürümekten, işte böyle kibirli kibirli basmaktan, sesimizi işte insanlar içerisinde ayarlamaktan bahsediyordu bu sure. Sizler de Lokman Aleyhisselam'ı hatırladınız diye düşünüyorum. Her ünitemizin sonunda bu 8. sınıfa kadar böyle demiştim ya sizlere ilk geldiğinizde, bu okuldan mezun olana kadar her ünitemizin sonunda bir peygamber hayatı öğreneceğiz. Tabii bu peygamberler gelişi güzel seçilmemişti, öyle değil mi arkadaşlar? Tamamen konumuzla bağlantılı peygamberlerdi ve her ünitenin sonundaki bu peygamberin, öğrenmiş olduğumuz peygamberin hayatından sonra da yine öğrenmiş olduğumuz konuyla ilgili birer sure vardı. Hatta yaklaşmakta olan ve bu ünitenin sonunda öğrenmeniz beklenilen bir sure var. Kevser suresi anlamıyla beraber biz de ne ifade ettiğini arka sayfada hemen öğreneceğiz. Sizlerden de okulun açıldığı ilk günü bunu dinlemeyi umut ediyorum arkadaşlar. Bak, Hz. Muhammed'in israf ve gösterişten sakınması dedik ve bunun hemen zaten yarım sayfaydı. 97. sayfada yarım sayfa yer verilmişti bu konuya. Bir diğer konu başlığımız da Hz. Muhammed'in sosyal barış ve yardımlaşma bakımından örnek davranışları diyor arkadaşlar. Evet, sayfa 98. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sosyal barış ve yardımlaşma bakımından örnek davranışları. Sosyal barış ve yardımlaşma dediğimizde bugün hemen size vermek istediğim bir örnek var. Çünkü sosyal medyada son zamanlarda en sıkça rastladığımız haberlerden bir tanesi. Biliyorsunuz 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkmaları her anlamda risk grubunda olmalarından dolayı arkadaşlar aslında her birimiz için muhakkak tehlike arz ederken onlar için daha fazla. Dolayısıyla devletimizin aldığı bir tedbirle onların dışarı çıkmaları yasaklandı. Bu açıdan sizler de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. İşte yanında, yakasında herhangi bir yakını olmayanların işte kapılarını çalarak o katta, o apartmanda oturanların işte Ahmet amca, Ayşe teyze bir ihtiyacınız var mı? Sizler dışarı çıkmayın. İşte eğer bir ihtiyacınız varsa bunu bize söyleyin, biz karşılayalım tarzında örneklere rastladık sosyal medyada geçen zaman içerisinde. Bunlar sosyal dayanışmaya verilebilecek bu zor günlerde en güzel örnektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Değil mi? Biz bize yeteriz. Hz. Muhammed yine 98. sayfaya devam edelim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi sosyal barışı sağlayacak tutum ve davranışlarda bulunmuşlardır diyor. Hz. Peygamber şöyle söylüyor. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna eziyet etmesin. Değil ki eziyet etmek az önce söylediğimiz gibi bugünlerde verilebilecek en güzel örneklerden bir tanesiydi. Her anlamda komşusuna eziyet etmekten uzak dursun diyor. Bu eziyet ne olabilir arkadaşlar? İşte gecenin ilerleyen saatlerinde yüksek sesle mesela gürültülü bir şekilde konuşmak olabilir. O insan aslında neyden rahatsız olacaksa diyelim. Yani ne bileyim çamaşırlarını serdiği bir zaman diliminde işte ipe çamaşırlarını serdiğini düşünelim. Şu an tamamen kafamdan üretiyorum. Sizin işte tutup balkonunuzu yıkaması mı olabilir? İşte gürültülü konuşması mı olabilir? Neyse arkadaşlar, şu an belki sizlerin de aklına gelen örnekler olduğunu düşünüyorum. O kişiye rahatsızlık verebilecek her şeyden uzak durmamızı söylüyor Hazreti Peygamber. Ve bakın arkadaşlar, burada 98. sayfada <clears throat> bir hırka var.
Altında ne yazıyor? Peygamberimizin Veysel Karani'ye hediye etmiş olduğu hırka. Sizler Veysel Karani'yi hatırladınız, öyle değil mi? Kabrinin Siirt'te olduğunu söylemiştim size. Veysel Karani'nin hayat hikayesinden de çok uzun uzunca sizlere anlatmıştım, yer vermiştim. Biliyorsunuz yolları aşıp Hazreti Peygamber'i görmeye gidiyor. Fakat Hazreti Peygamber'i görmeden dönmek zorunda kalıyor. Hazreti Peygamber de hediye olarak üzerine giymiş olduğu bu hırkayı vefatından sonra halifesi Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ile <clears throat> ona ulaştırıyor. Bugün İstanbul'un Fatih semtinde Hırkayı Şerif Camisi'nde gidip görmek isteyenleriniz için yılın belirli zamanlarında sergileniyor arkadaşlar. Yine Hazreti Peygamber Müslüman evlerinin en hayırlısı içinde yetime iyilik ve ikram edilen evdir buyuruyor arkadaşlar. Şu an sayfa 98'deyiz. Biliyorsunuz Hazreti Peygamber bir gün bir kaldırım taşına oturmuş, bir bayram sabahı bir kaldırım taşına oturmuş ağlayan bir yetim kız görüyor. Ve bu yetim kıza niçin ağladığını sorduğunda babasını Bedir Savaşı'nda kaybettiğini öğrenince onu alıp evine götürüyor. Eşi Hazreti Ayşe bu yetim kızı önce yıkıyor, sonra ona temiz kıyafetler giydiriyor ve Hazreti Peygamber ona diyor ki ister misin bundan sonra baban ben, annen Hazreti Ayşe olsun. Ve bundan sonra o kız çocuğunu himayesi altına alıyor. Arkadaşlar <clears throat> yine sayfamızda Hazreti Peygamber'in konuyla ilgili şöyle bir hadisi şerifine yer verilmiş. Herhangi bir genç yaşından dolayı bir ihtiyara saygı gösterirse Allah da ihtiyarladığında ona hizmet edecek kimseler gönderir. Aslında bir dede olarak Hazreti Muhammed başlığı altında biz yine bununla ilgili sizinle konuşmuştuk diye düşünüyorum. Arkadaşlar kainat bir yansımaydı. Öyle değil mi? Yapmış olduğumuz iyilikler veya kötülükler her zaman işte iyiliği yapmış olduğumuz o kimsenin eliyle değil belki ama bir başkasının eliyle aradan yıllar geçse bile muhakkak bize geri dönecektir. Bu yüzden arkadaşlar evrenin bir tıpkı bumerang gibi ya da tıpkı bir ayna gibi bize yansıyan bir yüzünün olduğunu düşündüğümüzde adımlarımızı daha dikkatli atmamız gerekir <clears throat> diye düşünüyorum. Ve arka sayfayı çeviriyorum. Sayfa 100'e geldik arkadaşlar. Burada diyor ki Hazreti Ebu Bekir 100 yaşına yaklaşmış olan babasının adı Ebu Kuhafe'ydi ve Hazreti Peygamber'den, Hazreti Ebu Bekir'den Sonra Müslüman olmuştu. <clears throat> Ve tabi Hazreti Ebu Bekir onun Müslüman olmasını çok istiyordu. Bunun için de zaman zaman ona telkinlerde bulunuyordu. Artık onu ikna ettiği, o da işte kalbiyle <clears throat> daha doğrusu ikna olduğu noktada Hazreti Peygamber'in huzuruna getiriyor onu. Hazreti Peygamber de ona diyor ki keşke diyor yaşlı babanı buraya kadar yormasaydın, evinde bıraksaydın da ben onun yanına gitseydim. Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönemde kurmuş olduğu İslam devletinin başında yer alan bir devlet başkanı, işte onlarla beraber savaşlarda <clears throat> komutan olan, ayrıca onlara dinini öğreten bir kişi olduğu düşünüldüğünde arkadaşlar sadece peygamber olması yönüyle değil, ne kadar mütevazi bir davranış sergilediğini görüyoruz. Keşke 100 yaşını aşmış olan babanı buraya kadar yormasaydın da ben onun yanına gitseydim diyor. Ve sayfa 101'de arkadaşlar son olarak diyelim, hemen elinizde kalemlerinizin olduğunu düşünüyorum. Burada çok güzel bir etkinliğimiz var. Onu işaretlemenizi sizden rica ediyorum arkadaşlar. Bakın burada <clears throat> Hz. Muhammed çocuğu, eşi, amcası, damadı ve torunu diyor mavi kısımda. Aşağıda verilen isimlerin karşısına Hz. Muhammed'e olan yakınlıkları dikkate alarak tik işareti koyalım arkadaşlar. Burada her ne kadar çarpı yapsa da <clears throat> tik ya da çarpı ya da artı fark etmez. Önemli olan bilmeniz. Hazreti Ali örneğin, işte ben bir tanesini söylemek istiyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin damadıydı, öyle değil mi? Sonrasında Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan, Hazreti Ebu Talip, <clears throat> Hazreti Hatice, Hazreti Ümame, Hazreti İbrahim ve Hazreti Hüseyin yakınlıklarına göre arkadaşlar ellerinize bir kalem alıp hatta şu anda belki de ben anlatırken yaptığınızı düşünüyorum bu etkinliğimizi. <clears throat> Hz. Muhammed'in aile hayatı ünitesinde arkadaşlar, ünitenin sonunda daha doğrusu bu sefer bir peygambere değil. Çünkü zaten ünitenin kendisinin bir peygamber hayatı olduğu düşündüğümüzde aslında olduğunu, bu çok kaçınılmaz. Onun hayatında Hazreti Hasan ve torunu Hazreti Hüseyin'in hayat hikayelerine yer verildiğini görüyoruz. Ben bu konuyu haftaya bırakmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah kısmet olursa yeni videomuzda Hazreti Hasan ve Hüseyin'in hayatı ile Kevser suresine kısa bir bakış atalım istiyorum arkadaşlar. Evet, son olarak söylemek istediğim, sizleri kesinlikle çok çok özledim. Emin olabilirsiniz bundan. Sizlerden bu zaman zarfı içerisinde ellerinizi sık sık yıkamanızı ve evlerinizden çıkmamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.